Evet arkadaşlar merhaba, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra geri döndük. Dedim ki birazcık salmayalım dedim, hani vlog falan çekelim, devam edelim. Şimdi üniversiteye gideceğim. Hazırlandım, dersimiz var. Üzerime hırkamı giyeyim. Birazcık ortalığı dağınık bırakıyorum ama canım o da arkadaşım Elif. Gelince toplarız kanka. Güzel bir gün bu arada, hava sıcak ama yine de üstümüze hırka giyelim. Hasta olmayalım, üşütmeyelim. Şunu direkt şöyle üstümden geçirebilirim bence. Şöyle hırkamızı giyiyoruz. Tamamdır. Evet, hazırız. Bakın pantolonumda böyle kahverengi bir pantolon. Evet, asansöre bindik. Böyle. Gidelim bakalım. Evet, şimdi çıktım. Dışarı bizimkilerin yanına doğru gideceğim. Hava gerçekten sıcak bu arada, hani dedim. Belki soğuktur. Çünkü genelde böyle hazırlanıp indiğimde, aşağıya indiğimde gerçekten donuyorum. Gidelim bakalım. Gayet güzel gözüküyor.
Benimki de öyle.
Dur sana salayım, sen tut. Sen öndesin çünkü. Evet arkadaşlar, yine çok gerginiz. Vlog yani. Üniversite vlog. Öyle bir başlatayım dedim.
Dersimiz. İki ders için 20 dakika hazırlandım geldim.
Hazırlanıp geldik. Herkes kombinini anlatsın.
Ben bunu yolda anlattım.
Sen anlat. Kombinini anlat.
Beyaz gömleğim var, altımda kot pantolonum var, bu kadar. Altım Zara, üstüm Zara. Evet Nisa. Nisa.
Sen anlat bugün kendine.
Kombin.
Kombinim annem ne dediyse onu giydim.
<laughs> Akşam MasterChef'e geldik yine.
Galiba hayattaki tek şansım
Bakın logosu şöyle. Evet arkadaşlar, şimdi pijama kombinim. Çantam hazır. Arkadaşlarla gaza geldik ve termosumuzda kahvelerimiz var, bakın şurada. Kahvelerimizi hazırladık ve ders çalışmaya gideceğiz. Yani en azından öyle anlaştık. Ben de üzerime hırka alayım. Elif. Haydi.
Gidelim.
Gidelim. Evet. Başka bir şey unutmadım. Yatağım bu halde. Umarım çalışabilir. Suyumu alacağım. Bir de üzerime montumu giyeceğim. Şuraya koyayım size 2 dakika. Tamamdır. Şu montumu giyeyim. Dolabımı kilitleyeyim. Ve let's go. Arkadaşlar pijama kombinim. Elif yine kombin takılıyor tabii, serseri. Bunu güzel ama bunu seviyorum Elif. Ah geldi. Koş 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 koş. Basıyoruz.
Şu kadar kahve olmamalı arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın kahve deposu.
Daha fazla olur diye.
Arkadaşlar bugün ikinci gün, şimdi yemekhaneye gidiyoruz. Bugün hava fena değil bu arada.
Bugün üşümüyoruz.
Üşümüyoruz ama dün çok geç yattığımız için tık.
Ay asla uyanamadım ya.
Yani sen hatta kalkmadın, ben dedim Elif kalk hadi artık geç kalacaksın diye. Gerçekten. Şimdi gidip bir kahvaltı yapacağız ya. Bu kadar. Arkadaşlar klasik müzik dinliyoruz. Biz devam edelim.
Kanka şu bak şuradan şuraya 5 tanesi vertebra.
Şu hareketlere bak ya. Evet merhaba arkadaşlar, yeni bir günden merhaba.
Evet.
İki depresif, iki enayi yan yana.
Evet, yurda yürüyoruz.
<laughs>
Bir saatlik yolu.
Aslında merkeze kirpik kıvıştırıcı almak için yürüyoruz arkadaşlar. Yani temel sebebimiz o.
Yalan. En temel sebebimiz o mu?
Yalan aslında. <laughs>
En temel sebebimiz kendi içimizi, vicdanımızı rahatlatmak.
Bu arada şu manzaranın tadını çıkartmak, size öyle diyeyim. Birazcık konuşuyoruz, rahatlıyoruz.
Çay kokusu alıyoruz.
Çay kokusu alıyoruz. Hoşuma gidiyordu aslında. Çok da güzel gözüküyor okyanus.
Okyanusa bak ne güzel. Evet, çok güzel akmıyor mu?
Bakın arkadaşlar bayağı iyi duruyor. Halledeceğiz inşallah.
Düzelecek inşallah be. <laughs>
Halledeceğiz. Aslında arkadaşlar benim Nisa enayi yerine koyup yurduna kadar yürütüyor. <laughs> Benim yurduma geçeli çok oldu bu arada ama bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Ama sıkıntı yok. Ben otobüse bindireceğim, bir şey yok, bir şey yok.
Bindirecek beni sonra. Ama şu an iyi geldi ya. İyi ki yürümüşüz ya.
Evet, iyi ki, iyi ki.
Gerçekten. Bir rahatladım, rahatlamadım ama bir iyi geldi.
Kanka ben bir şey oldum böyle.
Kanka gel şuradan inek atlayak ya. Gökçe suyun da evi zaten bu şeyin sonuna doğru gidiyordu.
Aa, gözlerime toz giriyor.
Evet çünkü arabalar birazcık geçiyor arkadaşlar. Arkadaşlar bugün harbi otobanda yürü iki enayi.
Birazcık şu an otobanda yürüyoruz. <laughs> Bildiğimiz bize böyle korna falan çalsalar haksız.
Bence bu hafta güzel bir video çıktı aslında. Çünkü böyle karışık mix bir şey.
Bence de.
Bu düşünüyorum.
İyi ki tanışmışım. İyi ki.
İyi ki. Bu arada Nisa ile aynı anda aynı duyguları yaşıyoruz arkadaşlar. Net bu arada yani.
Biz ikiziz.
Sabredince ermiyorsun. Eline geçmez.
Evet arkadaşlar, bir kapanış çekeyim dedim çünkü kapanış olmasın. Zaten videoda da oradan oraya atlamışız, o günden bugüne atlamışız. Dolu dolu bir hafta geçirmişiz. Hafta sonunda yurdumuzdaydık, yani herkes kendi halinde takıldı. Bugün bu arada günlerden pazartesi, tekrardan başladık yoğunluğa. Vize haftamıza da az kaldı. Allah sonumuza hayır etsin. Öyle videoyu beğenmeyi, yorum atmayı, nasıl daha iyi çekebileceğimi yazabilirsiniz yorumlara. Açığım tüm fikirlere. İçerik olarak şunu şunu çek diyebilirsiniz. Böyle sponte gelişti ve ben de çekeyim dedim. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.
Gets kick.